Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi sabahtan beri düğün hazırlığı yapıyormuşuz ya.
Evet, hem de olmayan düğüne.
Abi ya bayağı da insan var ha.
Ha?
Çocuklar, bu müziklerin hali ne böyle ya? Bir gün gelmedik mekana, türkü bara çevirmişsiniz.
Düğün var abi.
Nasıl düğün var?
Şey, e, Rüzgar'la şefin düğünüymüş.
Meliha teyzenin bize sürprizi. İnan bizim de şimdi haberimiz oldu.
Bir dakika, Sinan burada mı?
Yok abi. İlk sen teşrif ettin.
Açsana Sinan şu telefonu ya. Aç hadi Sinan, hadi abicim, hadi.
Oo Bilo, nereye ya? Seni de piste alalım.
Ee, sonra abi, işim var şimdi, sonra.
Ya niye ya? Gelsene oğlum.
Abi işim var, sağ ol.
E işte böyle yani, hani biz bize, yani düğün gibi değil gerçi ama biz bize de gayet güzel eğleniyoruz değil mi?
<clears throat> Öğrendin mi?
Ben verdim müjdeyi, sen merak etme.
Ee, ne güzel. Ee, bizim çok acil bir şey konuşmamız lazım ama Rüzgar.
Ama bir dakika, sıra benim. Benim kızımla halletmem gereken küçük bir mesele var.
Ne demek? Buyurun. Tabii.
Hadi gel yavrum, gel. Pek güzel oldun sen. Maşallah sana. Allah saklasın, korusun seni bir tane. Aman. Zaten bir şöyle düğünümüz olacak dedim de bir, bir süsleneyim dedim. Makyajımı bozdurtacaksın bana. Kuğu boyun, melek yüzlü bir tanem.
Teşekkür ederim.
Canım, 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 canım. Ben yanlarına gideyim. Sen de ne zaman hazır olursan gel. Şöyle bir gelinimi tanıtayım hepsine.
Açsana abicim şu
Ha o oyun havası sesleri o sahte düğünden mi geliyor şimdi?
Evet de şey Sinan yanında mı?
Değil.
Aman kızım. Ay bu gelinlikle pek güzel olmuşsun yavrum.
Sağ ol, sağ ol teyzeciğim.
Sen gelinliğine kadar giymişsin. Damadı aramak şimdi mi aklına geliyor senin?
Ee, Pelin'cim sesini alamıyorum çok. Sinan yanında mı değil mi?
Yok. Yok Sinan falan yok. Senin de o sahte düğünde parmağın yoksa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Neyse çok gürültü var şu anda burada. E, tamam bak sesini alamıyorum ama Sinan yanındaysa söyle hemen buraya gelsin.
Söylerim, söylerim, söylemez miyim? Söylemez miyim? Size iyi eğlenceler, iyi düğünler.
Hadi gel artık bak piste alacağım seni. Şöyle.
Yok bakın.
Yok katiyen. İmkanı yok. Hayırı kabul etsin. Şöyle bir bak benim gibi böyle bir oynayın.
Ya bu Rüzgar nasıl bir insan ya? Resmen düğün yapıyor. Ha gelinliğine kadar giymiş hanımefendi tabii. İstemem yan cebime koydurumu. Çıldıracağım ya, çıldıracağım. Tamam, tamam. Sakin. Sakin ol Pelin, sakin ol. Şimdi Sinan oraya gider, herkesle konuşur. Durumu halleder yani, halleder değil mi? Halleder. Konuşur. Halleder mi? Kızlar, kızlar. Alo. Kızlar acil durum, hemen toplanmamız lazım.
Tamam Peluş'um, vallahi sen aramasan biz de seni arayacaktık. Biz şimdi Simoş'la birlikte dışarıdayız. Benim kafam çok bozuk. Ben sana konum atıyorum, tamam mı? Oraya gel.
Tamam, tamam hemen at. Hadi bay bay. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Gelinlik mi giymiş?
Evet, şakır şakır göbekler atılarak düğün yapılıyor.
Ay hemen coşma istersen, hani görmedin ya.
Kızım duydum diyorum, duydum, telefonda duydum.
Yapmışlardır. Yapmışlardır Simoş. Ben de tam üç kere özür diledim o Safiye'den. Tam üç.
Nasıl bir oyunmuş bu ya? Bir türlü bitmedi, düğün ne kadar yapılıyor.
Abi ne oyunmuş, kafayı yiyeceğim resmen. Şu hale bak.
Hay damat. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sinan, gülüm, hayırlı olsun. Çok sevindik.
Sağ olun, sağ olun.
Ay aşk olsun oğlum, bu ne hal ya?
Anne ne bu?
Sinan, damatlığını giymemişsin.
Ama sen de hemen her şeyi gör. Hiçbir şeyi kaçırma. Git sen oyununa bak. Allah Allah. Aslanım daha yeni gelmiş ayol. Gider giyinir.
Anneciğim sen bana sormadan böyle bir şey nasıl yaparsın?
Aşk olsun sana ya. Bak yani el kızı bile senin gibi yapmadı, böyle surat asmadı.
Melih ablacığım, takıyı sungu gibi mi yapacaksınız yoksa gene damat masa masa mı gezecek?
Aman yok be yavrum. Zaten bir avuç insanız şurada. Sinan'ın bir damatlıklarını giysin. Gelir masalarınıza. Tamam, tamam canım.
Anne bir dakika bekle, hemen geliyorum. Rüzgar gelsene benimle. Rüzgar bu ne hal?
Keyfimden mi giydim? Ulaşamadık sana. O kadar insan gelmiş böyle ne yapacağımı bilemedim. Şimdi sen bana hesap sormayı bırak da ne yapacağız onu söyle.
Ne demek ne yapacağız Rüzgar? Anneme her şeyi anlatacağız o kadar.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Elbette gidip o düğünü basacağım.
Arkandayım.
Kızlar sakin.
Yeter. Ya yeter ya. Dedi hasta dediler, tamam dedik. Şimdi kim kırılmasın diye yapılıyor, kim kırılmasın diye. Yani niye ben kırılıyorum, niye Pelin kırılıyor sürekli?
Ve Başak, o da çok kırılıyor. Onun da üstüne çok gidiyorlar.
Ben gidiyorum.
Ben de geliyorum. Önce şey yaparız, gideriz düğünü basarız. Arkasından da gideriz o Safiye'ye benim söylemek istediğim şeyler var. Daha yüzüne karşı söyleyeceğim. Hadi.
Ay kızlar oturun oturduğunuz yere ya. Kimsenin bir yere gittiği yok. Allah Allah. Ben size olacağı anlatıyorum. Şimdi Sinan oraya çoktan gitmiştir, tamam mı? Olan biteni de anlatmıştır yani. Bu olayda bir noktayı koymuştur.
Öyle mi yapmıştır? Öyle yapmıştır, halletmiştir değil mi? Halletmiştir, halletmiştir.
E tabii yani. Sen de saçma sapan konuşma yani. Arayı yeni düzelttin zaten. Hayır, yani nedir yani? O kadar sık görmeyi verirsin olur biter. Bak ben zaten küçük görümcemi bayramdan bayrama görüyorum yani. Nedir?
Hmm, diyorsun.
Yani.
Peki bu Sinan da damatlığını giydiyse?
Ay, ara kız Bülent'i. Hakikaten ara. Bak vallahi öyle bir şey varsa ben kendim götüreceğim seni oraya. Ara.
Ya Sinan. Ama aşk olsun Sinan'ım ya. Çocuğum sen hiç böyle şeyler yapmazdın. Ne oldu sana? Ha vallahi üzülüyorum anne.
Şöyle ana oğul dizleri yere vura vura bir zeybek oynamadan bırakma.
Bak şimdi.
Hafize teyzeciğim daha sonra, daha sonra. Şimdi hiç vakti değil.
Ama bir söz ver.
İyi tamam söz veriyoruz canım. Bir giyinsin hele damatlığını yavrum da ondan sonra oynayacak.
Heh, burada mısınız?
Ama olmaz ki.
İmam geldi, odayı aldım, sizi bekliyor.
Ay ben tamamen unuttum. Kafa kalmadı ki. <laughs> Sizin şimdi resmi nikahınız yapıldı ya. E, imam nikahı farzdır. Çocuklar. Bir de onu halledersek bu iş tamamdır. Ha? Hadi bakalım nikah.
Ee, Başak şu an hiç müsait değilim. Ben seni sonra arayacağım.
Ben orada bir düğün yapıldığını biliyorum. Ne oluyor? Hemen anlatacaksın.
Başak bak şu an gerçekten elim ayağım su içinde. Ben seni arayacağım sonra, tamam?
Eğer bana orada ne olduğunu anlatmazsan yemin ediyorum gidiyor, giderim Safiye'den böyle bütün dilediğim özürleri geri alırım. Yüzüne sayar dökerim.
Başak şu an nikahları yapılıyor. Ben seni arayacağım diyorum sonra. Hadi seni seviyorum, öpüyorum. Bay bay.
Kızlar biz oyun falan derken bunlar bildiğiniz evleniyorlar galiba.
Ben o düğünü basarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.